Manipülatif ve narsistik eğilimleri olan insanlar hayatımızdan çıktığında çoğu zaman geride bıraktıkları yıkımın sadece bize ait olduğunu düşünürüz. Oysa durum hiç de öyle değil. Onlar da kendi enkazlarıyla baş başa kalırlar. Kalbinizin paramparça olduğu, önceliği sadece kendisine veren birinin sizi bir kenara attığı o yıkıcı anı hiç yaşadınız mı? Bu genellikle çift taraflı bir yıkımdır. Ama bazı güzel başlangıçlar için zorlayıcı bitişlere ihtiyaç vardır. Bugün narsistle olan ilişki bittiğinde neler olabileceğini, bunun hem sizde hem de onda yarattığı duygusal yükü ve bu zorlu deneyimden nasıl bir güçle çıkabileceğimizi konuşacağız. Narsistik eğilimleri olan bir kişi hayatınızdan çıktığında ilk etapta ne olur? Onlar sizden çok uzaklarda, daha güzel günlerin kendilerini beklediğine dair sarsılmaz bir inançla doludurlar. Kendilerini sizin varlığınız olmadan hayatlarının belirgin şekilde iyileşeceğine, sizin öneminizin azaldığına ve size olan ilginin kaybolduğuna ikna ederler. Sizin o ilişkiye yatırdığınız tüm sevgiye, çabaya ve fedakarlığa rağmen kolayca terk etmeye hakları olduğunu düşünürler. Sizin öneminizi hiçe sayarlar. Sanki hiçbir şey olmamış gibi hayatlarına zahmetsizce devam ediyor gibi görünürler. Fakat bu sadece bir maskedir. İlişkinin sona ermesi aslında narsist için büyük bir iç kargaşaya da neden olur. İlişkiyi kesmenin kendisini mutlu edeceğini düşünse de bu sadece çok daha derin bir üzüntüye yol açar. Her gün sizinle ilgili anılarla yüzleşmek zorunda kalır. Çünkü sizin izlerinizi her yerde görmeye devam eder. Dışarıdan bakıldığında umursamaz davransalar ve yollarına devam ediyor gibi görünseler de pişmanlıkları içlerini kemirir. Yıkılmaz görünüşlerine rağmen onlar da acı çekerler. Sizi düşündükçe çoğu zaman uykuları kaçar. İşte burada karşımıza karma çıkar. Hayatın dersleri, karşılaştığımız sonuçların eylemlerimizi ve katkılarımızı yansıttığını gösterir bize. Narsistler olumsuzluk ve kargaşa tohumları ektikçe bir karmik döngüye girerler. Bu döngü zararlı davranışları sürdürür ve kendilerini sorgulamaya ve gelişmeye istekli olmayanlar kaçınılmaz olarak bu sonuçlarla yüzleşir. Onların insanları görmezden gelmesi yeni bir alışkanlık değil, defalarca yaralayan bir döngüdür. Bu acı hayatlarını yanlış yönde yaşadıkları gerçeğiyle yüzleşmeleri için çok daha acı bir keşif sunar. Bu onların çarpık dünya görüşlerine ve ben merkezci eğilimlerine meydan okuyan bir tablodur. Ayrılıktan sonra narsistin özgüveni sarsılmaya başlar. Sizin düşünceleriniz ve varlığınızın anıları onları takip eder. İşleri çok zorlaştırır. Sanki yavaşça ama emin adımlarla hayatlarında tam bir döngü tamamlanıyor gibidir. Peki tüm bunlar olurken sizin tarafta neler oluyor? Onlar daha iyi bir şey arıyorlardı. Oysa siz sahip olduklarından çok daha üstündünüz belki de.
Burada sadece dış görünüşten bahsetmiyoruz. Ruhunuzdan, özünüzden, size ait değerlerden bahsediyoruz. Gerçek güzellik işte burada yaşar. Onlara gösterdiğiniz sevgi, şefkat ve nezaket ayrılık sonrası acısını daha da artırır. Çünkü duygularıyla başa çıkmakta zorlanırlar. Siz bu ilişkilerin karmaşasına, onların sahte sevgisinin tuzağına düştüğünüzde bile hayatın dokusuna kendi renklerinizi kattınız belki de. Onlar sizinki gibi bir ruhu arayacaklar ama asla gerçek rahatlığı bulamayacaklar, kim bilir. Bu gerçek kaybettiklerinin sürekli bir hatırlatıcısı olarak defalarca tekrar edecek. Her gün taşıdıkları bir yüke dönüşecek. Evet, belki sizin ışığınızı söndürmeye çalıştılar ama bilmedikleri gerçek şuydu. Gerçek ışık söndürülmeye çalışıldıkça daha da parlar. Onlar kumdan bir kalenin tepesinde duran bir kral gibiydi. Her an dökülmeye ve dağılmaya mahkum oldular belki sonradan. Narsistler manipülasyon konusunda da uzmandırlar. Başkalarını kötü hissettirmeyi severler ve bu siz zaten yaralı ve kırılmış olsanız bile böyledir. Size ne kadar zarar vermiş olurlarsa olsunlar daha fazlasını isterler. Çok acı çektirmiş ve yalan söylemiş olsalar bile mutlu değillerdir. İstekleri, istismarlarının sizde kalıcı zihinsel yaralar bıraktığının bir kanıtıdır. Onlar ruhunuzu kırabildikleri ve sizi kendi yaşadıkları karanlığa ve sefalete sürükleyebildikleri için başarılı hissederler. Sizin iyileşmeniz ve yolunuza devam etmenizle ilgilenmezler. Aksine öfke ve kırılganlığa tutunduğunuzu görmekten zevk alırlar. Peki bu karmakarışık döngüden nasıl çıkabiliriz? Nasıl kendi gücümüzü tekrar geri alabiliriz? Öncelikle öfkeyi tanıyın ve onu serbest bırakın. Narsistler tarafından incitilen insanlar genellikle çok büyük bir öfke duyarlar. Bu haksız muameleye karşı doğal bir tepkidir. Bu öfkeyi bazen acı bir öfke olarak adlandırdığımız şeyi tanımak, özgürleşmek için atılması gereken ilk adımdır. Narsisti düşündüğünüzde ne hissettiğinize çok dikkat edin. Kötü hissettiğiniz sürece öfke büyümeye devam edecektir. Bu öfkeyle nasıl başa çıkacağımız da aynı derecede hayati bir öneme sahip. Sorunu anlamak da ilk adım. Sonra çözüm yollarını aramak geliyor. Birçok insan istismar deneyimlerini konuşmanın kendilerini daha iyi hissetmelerini ve iyileşme sürecini hızlandırmasını sağladığını söylüyor. Narsistik istismar hakkında konuştuğunuz herkesin ister bir profesyonel, ister güvendiğiniz biri olsun bu konuda bilgili veya en azından şefkatle dinlemeye hazır biri olduğundan da emin olun. Bir sonraki adım zihinsel ve ruhsal sağlığımıza özen göstermektir. Duygular zararlı insanları ve şeyleri hayatımızdan çıkarmak kadar önemli. Narsistlerin yanı sıra çevremizdeki diğer şeyler de strese neden olabilir. Bu yüzden bunlardan haberdar olmak ve ortaya çıkmadan önce onları da tanımak ve önlemek gerekiyor. Ayrıca sizi neyin mutlu ettiğini düşünmek de önemli. Bu narsistle ilişkinizi sınırlamak veya onlarla hiç konuşmamak anlamına gelebilir. Onların etkisini susturmak ve kendi iyileşmenizi önceliklendirmek narsistlerin kontrolünden çıkmak için şarttır. Narsistler genellikle duygularımızı kontrol etmeye çalışırlar. Bu da zihinsel dengemizi bozar. Bu aldatmacayla mücadele etmek için sessiz kalmanız ve hiçbir şey yapmamanız gerekir bazen.
Onların egosunu beslemeyin veya kötü hissetmeleri için onlara bir şeyler vermeyin. Bunun yerine sessizliği güçlü bir silah olarak kullanın ve eylemlerinizin ve sonuçlarınızın konuşmasına izin verin. Kendine odaklanmak, başarı ve sakinlik bir narsistle başa çıkmanın en iyi yollarıdır. Narsist hakkındaki olumsuz duyguları bırakarak, tepki vermeyerek ve affederek kendi başarısızlık ve üzüntü planlarını bozarsınız. Bu affetmek onların eylemlerini meşrulaştırmak değil, kendinizi onların kontrolünden kurtarmak içindir. Sessiz zamanları zihinsel sağlığınıza öncelik vermek için kullanın. Göreceksiniz ki çok daha güçlü, çok daha dirençli biri olacaksınız. Bozuk bir ilişkiyi düzeltmeye çalışmak iyi gibi görünse de bunun gerçekten insanları iyileştirip iyileştirmediğini veya sadece eski yaraları yeniden açıp açmadığını bilmek önemli. Bu noktada kendini koruma kalesine sıkıca yerleşmişsinizdir. Değişiminize ve yeniden doğuşunuza odaklanmışsınızdır. Bu yolculuk sadece iyileşmekle ilgili değil, derin bir öz dönüşüm ve güç yolculuğudur. Zorlukları güce dönüştürme gücüne sahip olduğunuzu unutmayın. Bu da sizi bu narsistik ilişkiden kolayca ayıracaktır. Bir narsistin hayatınızdan çıkışı sadece sizin için bir son değil, onlar için de kendi iç hesaplaşmalarının başlangıcıdır. Acısı gerçek olabilir ama bu acıyı düzeltmek sizin göreviniz değil. Sizden beklenen şey onların yıkımını kendi içsel büyümenizin ve dönüşümünüzün katalizörü olarak kullanmak. Ve bu zorluk sizin kendi ışığınızı daha da parlatmanız için bir fırsat. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.